Buyurun hanım teyzeciğim. Aha da oğlunuz burada. İyi günler.
Benden habersiz evleniyordun ha? Seni köfte hor seni.
Anne? Anne sen nereden çıktın?
Ya, bak şimdi bak. Hoş geldin diyeceği yerde bana nereden çıktı diyor bir de sıpa.
Özür dilerim böyle bir anda karşımda görünce. <laughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk yavrum.
Nasılsın?
İyiyim çocuğum, çok iyiyim. Gelinim nerede? Hadi sıpa, gelinimi görmek istiyorum ben.
Anne rica ederim. Ben artık 5 yaşında değilim. Bana sıpa deme lütfen.
Sana neden sıpa dediğimi bilmiyor musun?
Biliyorum anne.
Söyle bakayım.
Bir, sıpa çok sevimli bir hayvandır.
Güzel. İki?
İki, sıpalar büyüdükleri zaman eşek olurlar.
Çok güzel. Annesine evlenmesine haber vermeyecek kadar eşek olurlar. Ah, hüviyetimi kaybetmeseydim. Yenisini çıkartmak için nüfus dairesine gittiğimde kayıtları karıştırmasaydım senin evlendiğini duymayacaktım. Haberim bile olmayacaktı eşek sıpası.
Tamam anne de...
Ha, hadi kesme. Kızdım ama yok canım, çok kızmadım. O kadar da kızmadım. Çok sevindim, çok mutlu oldum duyar duymaz. Ah benim canım. Tabii. O canım benim canım. Anneciğine sürpriz yapacaktın değil mi? Ah benim güzel oğlum. Evleneceğini, tekrar yeniden yuva kuracağını işitmek beni o kadar sevindirdi ki anlatamam sana. Artık ölsem de gam yemem.
Allah korusun anne, o nasıl söz öyle?
Öyle deme, öyle deme. Yaş kemale geldi artık yavrucuğum. Yaşlandık, bir ayağım çukurda sayılır. Senin yalnız kalmadığını görüyorum ya. Bir mutlu yuva kurduğunu gördükçe o kadar mutlu oldum ki anlatamam sana. Allah'ıma çok şükürler olsun ya Rabbim. Gelinim nerede?
Bak anne, sana söylemem gereken çok önemli bir şey var. Ben aslında formalite...
Formaliteleri sevmediği için biz öyle bir düğün yapmadık. Kendi aramızda sade bir nikahla evlendik.
Nasıl?
Beni annenle tanıştırmayacak mısın hayatım?
Hayatım?
Gelinim sen mi oluyorsun şimdi?
Evet efendim. Ben Afet Güçverir, daha doğrusu Afet Karakaya. İzin verirseniz elinizi öpeyim.
Öp yavrum. Berhudar ol çocuğum. Ah maşallah, maşallah. Pek de hanım bir kıza benziyorsun. Demek tarih hocasısın kızım.
Hoca camide efendim.
Efendim?
Ya evet, tarih öğretmeniyim.
Ne mutlu, ne mutlu. İlk evliliğin mi kızım?
Evet efendim.
Çok güzel. Aman geç olsun da güç olmasın yavrum. Bak şimdi yavrum, evlilikte sevgi ve saygı çok önemlidir çocuğum. Ama sen zaten sevilmeyecek birine de benzemiyorsun. Ya.
Teşekkür ederim, eksik olmayın.
Anneciğim bizim birazdan derslerimiz başlayacak. Sen burada tek başına sıkılabilirsin. İstersen eve gidip biraz dinlen ha. Zaten yol yorgunusundur da.
Öyleyimdir ya. Hadi gideyim. Peki, tamam.
Ben seni hemen şu köşeden taksiye bindireyim.
Hayır, hayır. Ben kendim taksiye biner giderim. Sen gelinimi yalnız bırak. Hadi.
Tamam, hiç olmazsa kapıya kadar geçirelim seni.
Tamam, peki çocuğum. Hadi canım. Hadi evladım, siz gelmeyin artık. Şimdi ben bir taksi çeviririm giderim.
Siz hiç merak etmeyin, ben hanımefendiye pindiririm taksici.
O halde ben sana anahtarı vereyim. Evi bulabilirsin değil mi anne?
Aman Emin. Oğlum daha ben bulamadım çok şükür. Aa, zaten ben garajdan sonra eve uğradım. Baktım evde kimse yok. Valizlerimi komşuya bıraktım geldim. Hadi yavrum. Hadi canım, görüşürüz kızım. Hoşça kal çocuğum.
Gel anacığım, ben sana pindireyim taksiye. Gel.
Afet Hanım, annemin yanında beni idare ettiğiniz için gerçekten...
Sakın, sakın teşekkür etmeyin. Asıl ben size teşekkür ederim benim için bunca yaptıklarınız için. Ayrıca bu kadar sevimli, hoş bir hanımefendiyi üzmeye de yüreğim el vermezdi doğrusu.
Evet, sevimli, hoş ve biraz da geveze.
Biraz.
Oo, bakıyorum daha ilk günden sevimli kayınvalidenizi çekiştirmeye başladınız.
Vallahi değil, siz söylediniz diye. Yoksa ben söylemem öyle şey. Ay yok.
Neyse, şaka bir yana, annemin densizliği için de ayrıca özür dilerim.
Ama estağfurullah, ne demek nedensiz diye. Onun kötü bir niyeti yoktu ki. Bu evlilik bizim için formalite, onun için değil ki.
Yine de size bu kadar eziyet ettiğim yeter. Ben akşam anneme sizin için bir arkadaşında kaldı filan derim.
Olmaz. Yok, sonra hakkımda ne düşünür benim? Formalite icabı kayınvalidem de olsa üzülmesini istemem. Böyle bir saygısızlık yapmam. O zaman şöyle bir şey yapıyoruz. Buradan beraber çıkıyoruz. Sizin eve gidiyoruz. O uyuduktan sonra gece ben kendi evime dönüyorum.
Çok iyisin biliyor musun Afet?
İnanmıyorum ya, inanmıyorum ya. Yani Ceylan, ben manyak mıyım Ceylan?
Evet, manyaksın. Zaten bu yüzden gittiğin her yerde sana manyak Erol diyorlar. Niye ikide bize sorup duruyorsun ki?
Merhabalar efendim.
Merhaba. Evet, dediğim gibi Afet Hanım, eğitim ailede başlar ve tabii ki okulda devam eder.
Evet. Çok haklısınız Emin Bey.
İyisiniz anneciğim.
Ah çocuklar. Hoş geldiniz. Hoş geldin oğlum. Hoş geldin gelinim.
Hoş bulduk. Hoş bulduk anne.
Hoş bulduk anneciğim.
Ha,
Nasıl anneciğim, biraz dinlenebildin mi?
O dinlendim, dinlendim. Dinlenmez miyim yavrum? Siz beni bırakın da şimdi anlatın bakayım. Ne yaptınız okulda bugün? Ha? Haylazlık yaptı mı talebeleriniz? Onu anlatın.
İşte her zamanki halleri.
Böyle mi oturacaksınız? Üstünüzü değiştirmeyecek misiniz? Aa, hadi daha rahat edersiniz. Ev kıyafetlerinizi giyin de oturun. Hadi çocuğum benim.
Yok ben böyle rahatım gayet.
Ama çocuğum yani şimdi ben yabancı mıyım gelinim? Hadi yavrum daha rahat edersin, rahat rahat oturun. Hadi kalk, kalkın.
Yok ben böyle gerçekten rahatım da ama sen Emin'cim istiyorsan değiştirebilirsin. Dün akşam bütün yatak odasındaki ütüleri bitirdim ben. İstiyorsan o şey pantolonunu giyersin, şey gömleğini giy.
Yok karıcığım, ben de böyle rahatım.
Allah muhabbetinizi arttırsın. Nasıl da birbirlerinin gözlerinin içine bakarak konuşuyorlar bıcır da bıcır. Rahmetli anacığım ne derdi biliyor musunuz? Ah ah, iki insan birbirlerinin gözlerine bakarak konuşurlarsa işte o insanlar birbirleri için yaratılmışlardır derdi. Anacığım benim, nur içinde yatsın. Siz de işte aynen öylesiniz benim için. Allah muhabbetinizi arttırsın yavrularım, nazarlardan korusun sizi Allah ya Rabbim. Ha, ha.
Anneciğim, ben izninle bir elimi yüzümü yıkamak istiyorum.
Oldu çocuğum.
Karıcığım, sen bir şey ister misin?
Teşekkür ederim.
Sen anneciğim?
Ben istemem, hiçbir şey istemem yavrum. <laughs> Allah. Evet, yanıma gel şöyle bakayım. Bak bu senin.
Ah. Ay ne kadar güzel bir şey. Ama ben bunu alamam.
Ne demek alamam? Şimdi ben gelinime bir şey takamayacak mıyım yani?
Ama
Ama o bana annemden yadigar. O bana takmıştı. Ben de gelinime takıyorum. Hem de gönül rahatlığıyla sana veriyorum yavrum. Hadi.
Anne, o anneannemin sana düğününde taktığı yüzük değil mi?
Evet o. Ne var? Annem kızına takmıştı. Ben de kızıma takıyorum. Aa.
ay yani gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Bana teşekkür etme yavrum. Asıl ben sana teşekkür ederim. Beni böylesine mutlu ettiğiniz için. Yavrularım benim, canlarım. Allah sizi nazarlardan saklasın. Allah muhabbetinizi daim etsin yavrularım.
Amin.
Amin çocuğum, amin. Hadi şimdi bana söz verin bakayım, söz istiyorum sizden. Birbirinizi ölene kadar seveceğinize dair bana söz vereceksiniz.
Hı?
Anneciğim biz nikah memuruna söz verdik zaten bu konuda.
Canım, nikah memuruna herkes söz veriyor. Kaya ile Hülya da söz vermişti. Ben onu demek istemiyorum. Annenize söz vereceksiniz, bana. Ben yarın öbür gün göçüp gittiğim zaman bu dünyadan, ha? Birbirinize hala sevecek misiniz? Ölene kadar birbirinizin olacak mısınız? Sevgide, saygıda kusur etmeyeceğinize dair bana söz vermenizi istiyorum. Söz verin bana bakayım. Hadi söz verin bakayım. Hadi. Ha?